Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya daha birlikteyiz. Bugün full mor karşısında Legend yapıyoruz. Bu sefer Reis Legend, ben full morum. Oo, Reis'in kadroda ateş ediyor.
<laughs> Takım gücümüz düşük reis.
<laughs> Nasılsın Reis?
İyiyim reis. Sen nasılsın?
İyi, ben de çok şükür ama isim isim baktığında Reis baya iyi oyuncular var.
İsimler güzel, evet.
Bizimkiler de baya yüksek. Bakalım neler olacak. Hemen maçımıza geçelim.
Ama, ama stoperlerim yavaş ya. İnşallah sıkıntı çıkarmazlar.
İnşallah reis. Ve maça ben başlıyorum. Yuto Vekleri Stadyumundayız. Messi ile başlıyoruz.
Guardiola takımımızın göz bebeği.
Kevin De Bruyne'ye doğru olmadı.
Hop.
Oliver Kahn. Çok tehlikeli. Reis Maldini ile geliyor. Enteresan şeyler yapıyor. Guardiola.
Önünde bu falan.
Guardiola çalımlar mı gelecek? Geldik dokunduk.
Hayır, şu an çalım deneyemem.
Ver ver ver.
Carlos yapma.
Ver ver ver.
<laughs>
Oo, Reis'te Roberto Carlos da var.
Ama kanat yok. Her kanat da.
Bir Fenerbahçe efsanesi.
Bakalım. Güzel pas. Fenerbahçe efsanesi mi?
Tabi reis, değil mi?
Muhtemelen <laughs> öyledir.
<laughs>
Romario.
O faul yaptık.
Gerçek bir Brezilyalı.
Adama faul yaptık.
Şimdi Gerrard.
Vuracak. Oblak.
Orada golleri var reis.
Mıknatıs. Mıknatıs gibi reis.
Oradan bir yakalarsa var. Oradan bir yakalarsa senin kaleciyi kaleye sokabilir.
Sokabilir reis. <laughs> Messi ile geliyorum. Yoksa biz mi kaleye sokacağız? Lan.
Bayern Münih'in idari sorumlusu Oliver Kahn buna güldü. Gerçi şu anki görevini bilmiyorum da.
Hadi bakalım.
Muhtemelen öyle bir şeydir.
Vuramadık kafayı. Beyler. Oğlum nereye verdiniz lan? Heh. Beyler ne yapıyorsunuz?
Guardiola.
Aldık onu. Şöyle uzaklardan bir şut gelsin. İnanılmaz bir şut.
Reis
Gerçekten inanılmaz.
kaleyi tuttursaydık. Çok yavaş gitti, anlayamadım.
Reis kaleyi tuttursan her şut güzel de.
Tabii reis. <laughs> Şöyle verdim aşağıya doğru. Kevin De Bruyne yetişemedik. Puyol. Verdi Gerrard'a. Gerrard da geliyor reis. Bir pas Romario. Romario da verdi. Rummenigge kaçıyor. Rummenigge bize çarptırdı ve korner.
Şimdi orta vakti.
Reis'ten enteresan bir orta. Roberto Carlos koşuyor.
Carlos.
Kendi etrafında döndü. Pas verecek arkadaşını arıyor.
Öyle bir arayışım yok.
O zaman alalım. O zaman alalım reis. Şöyle Messi kaçıyor. Lionel Messi kaçıyor. Puyol yanında. Lionel Messi. Bir çalım. Şöyle bir şut. Lan.
Harika. Maignan'dan sonra harika.
<laughs> Reis Magnan da harikaydı ama hangisi harika göreceğiz. Romario. Gelmedi ona. Şöyle bir pas. Çok tehlikeli. Allah'tan hemen oraya koşturdum. Şöyle yolladım. Aouar verdi pasını Kevin De Bruyne. O da verdi Ronaldo. Ronaldo ver kaç dedim. Ronaldo kaçıyor. Hernandez geliyor. Bir savunmacı daha mı gol atacak? PES tarihinde bir ilk.
You are watching a master at work.
Değil, ikinci olacaktı. Lan! Oğlum çok bastım ya. Reis'e bir şut çektirmişiz sadece.
O da Romario'nun kendi yeteneğiyle yaptığı bir şey.
<laughs> Hemen ikinci yere geçelim ve Reis başlıyor.
Hemen gollerimizi atalım şurada.
Reis başladı. Nedved. Verdi pasını, aldık. Reis geliyor. Rummenigge. Verdi pasını, oradayız. Şöyle ver pasını. Ya bir donma kardeşim ya.
O.
Neyse aldık. Şöyle verelim. Çok kötü bir pas. Bize faul yapmışlar. <laughs> Şöyle ver aşağıya doğru.
Hayır ya.
Messi. <laughs> Puyol ne yapıyor?
Buyurun ne yapıyor?
Puyol ne yapıyor reis? Alabilir miyiz? Artık alsanız mı çocuklar? Çalıma dizdi reis bizi. İki kişi geldiniz alamadınız ya. Yazıklar olsun. Nedved. Nedved ne yapıyorsun kardeşim? Evet aldık sonunda çok şükür. Güzel bir pas. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo'ya doğru bir uzun. Beckenbauer orada. Ulan Ronaldo'ya gelmedi. Oliver Kahn.
Reis kısa kullandı. Şimdi Reis Guardiola ile mi gelecek? Hayır, gelmiyor. Nedved'e yolladı. Aldık mı? Aldık. Şöyle aşağıya doğru. Tekrardan verdim. Messi mi kaçıyor? Messi kaçıyor. Messi. Bir orta gelsin. Vur kafayı. Ya sen Allah cezanı vermesin ya.
İşte bu.
Reis o nasıl bir vuruş ya?
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Bakalım bizde yorulan var mı? O Rummenigge. Rummenigge senin yerine kimi alalım? Şunu alalım.
Evet.
Haydi efsaneler. Kendinize gelin. Siz efsanesiniz.
<laughs> Reis'ten çok tehlikeli hareketler.
Siz aklınıza koyduğunuz her şeyi yapabilirsiniz. Hadi be.
Aldım onu. Aldım onu. Haaland. Haaland ver pasını. Oğlum nereye veriyorsun lan?
O reis almış makineyi.
Aldım onu tekrar. Şöyle ver. Haaland sen de ver koçum. Ya veremedi.
Şimdi bak.
Reis'ten bir uzun top.
Harika bir top. Romario neredesin?
<laughs> Romario geriye gelmiş reis. Ver pasını. Oğlum o nasıl pas lan? Gördün değil mi reis? Kardeşim şu topu bırakmasanız keşke. Dön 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 dön. Vur. Ver pası. Ulan. Enteresan şeyler oluyor. Oo. Yiyorduk ha. Guardiola neler yapıyor? Beyler ne yapıyorsunuz? Al onu. Lan.
<laughs> Lan be.
Golü yiyecektim az kalsın. Şöyle vurdu. Roberto Carlos verdi pasını. Beyler vurdurmayın. <laughs> Reis ne yaptı?
Çabuk.
Reis ne yaptı? Aldım onu. Son dakika golü mü geliyor? Haaland kaçıyor. Haaland'a doğru. Son dakika. Lan! Oliver Kahn.
Altay Bayındır gibi kurtarıyor.
Reis var ya, orada dedim bir çalıma gireyim. Vurmadım. Adam bize girdi ya.
Ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Top oynamışız ama şutumuz yok. Böyle bir şey olamaz.
Evet reis. Top kesmeye bak reis, aynı.
Evet arkadaşlar, maçımız böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.